Çığlık filmlerini severiz. Bizlere merak unsurunu en çok aşılayan filmlerdir. Genel olarak ilk film başyapıttır. İkinci film güzel bir devam filmidir. Ama sıra üçüncü filme gelince olmuş mu olmamış mı diye sorarız. Hayranlar tarafından bir memnuniyetsizliğe sahiptir. Peki niye böyle düşünüyoruz? Bu filmi seri içinde en kötü film konumuna getiren etmenler nelerdir? Ton değişikliği filmin yapısını çok etkiledi. Üçüncü film ilk iki filmden daha fazla komedi unsurlarına ağırlık verdi ve korku öğesini ikinci plana attı. Film komik mi derseniz değildi. O karanlık korkunç atmosferi de yoktu. Aslında filmin böyle yapılmasının bir sebebi de vardı. Çığlık 3'te illaki fark etmişsinizdir. Kan ve vahşet seviyesi ilk iki filme göre çok düşüktür. Normalde triloji olacak filmler nasıldır ben hatırlatayım. Randy kurallarına göre devam filmleri daha fazla kan ve vahşet içermelidir. Ama bu film maalesef kan ve vahşet konusunda geride kaldı. Bunun sebebi 1999'da yaşanan bir lise katliamıdır. Bu olay sonrası Hollywood şiddet içeren filmlere yaklaşımını değiştirmiştir. Ama bence en büyük sorun bu değildi. En büyük sorun senaryoydu. Çünkü filmin orijinal senaryosu bu değil. Filmi izlerken özellikle katilin kim olduğunu bildikten sonra izliyorsanız katili takip etmek imkansız bir hale geliyor. Elimizde normal bir insandan ziyade ışınlanmayı bilen bir katil oluyor. Bunun sebebi orijinal senaryonun iki katile sahip olmasıdır. Bilinen katil yönetmen Bridger'dır ama onun yanında Sidney'i Stab filminde canlandıran aktör de bulunmaktadır. Tuvalet sahnesini hatırlayın. Karakter çok güzel bir ters köşeye de sahipti. Filmi bir de bu ikisini katil olarak düşünüp izlerseniz dediğimi anlarsınız. Film bu senaryoya göre çekiliyor ve sonrasında tek katile adapte ediliyor. Bu da senaryoda açıklara sebep oluyor. Filmin sonunda katilin kendini açıklama kısmında katilin motivasyonunu zorlama ve alakası olması senaryo açıklarını daha da ön plana çıkartıyor. Tabi bunların yanında katilin ses değiştirme cihazı kullanması gibi şeyler de var. Ama filmin diğer filmlerin yanında sönük kalmasının en büyük sebebi budur.